Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizinle bu gece aklınızdaki kişinin sizinle ilgili kalbinden geçenlere bakacağız. Neden eyleme geçemiyor? Bunları soracağız. İlahi güçten en net bilgileri alarak aktarabilmek için niyetimi alıyorum. Enerjiye dahil olmak için sizler de benimle beraber niyet alın lütfen. Her açılımdan önce enerji çalışması yapıyorum. Şu an enerjisinde aşk, para, sağlık, mutluluk, huzur hangi konuda enerjiye ihtiyacınız varsa aldım, kabul ettim deyin lütfen. Tüm güzel enerjiler sizin, aklınızdaki kişinin ve ailenizin üzerinde olsun. Hemen başlayalım. Öncelikle aklınızdaki kişinin şu an bu ilişkiyle ilgili güncel enerjileri var. Güncel enerjileri ne? Enerjisi var zaten. Bu ilişkinin ruhunu nasıl görüyor ve sizi şu an nasıl görüyor? Buna bakacağız. Sizin enerjilerinizi nasıl gördüğüne. Öncelikle şu an bu ilişkiyle ilgili sihir sizinle yaratılıyor dedi bir süreçte aklınızdaki kişi. İlişkinize karşı enerjisine de hemen bakalım. İlişkiye karşı, size karşı enerjisi nasıl bu gece? Hayalden uzak gerçekçi yaklaşımlar, iyileşmek, şifalanmak ve şifalandırmak, zafer kazanmak dedi. Güzel, burada artık bir şifa enerjisinin çalışması gerektiğini düşünen enerjiler de geliyor. Şimdi aklınızdaki kişinin şu an ilişkinizin ruhunu nasıl tanımladığına bakarsak eğer, şu an aklınızdaki kişi genel olarak bu ilişkide sürekli aynı sıkıntılı süreçlerden geçildiğini ve sürekli aynı döngünün yaşandığını düşünüyor. Aynı hataları yapmaktan vazgeçmemiz gerekiyor dedi, enerjilerde geldi şu anın enerjisinde. Şimdi ilişkiye karşı genel yapı olarak şu an aklınızdaki kişinin enerjileri ne dediğimizde buradan genel olarak bir güvenle ilgili sıkıntılı durumda diyebiliriz aklınızdaki kişi. Size ya da ilişkiye karşı da güvenle ilgili bir durum yaşamış olabilir. Kendisi de çok fazla güvenilecek enerjilerde olmadığını da söyleyebiliriz. Burada ciddi bir kıskançlık enerjisi içerisinde aklınızdaki kişi, yani şöyle söyleyeyim, çok zeki olduğunun farkında, çok akıllı biri olarak geliyor şu an. <laughs> Bu gece, şu an bu geceki açılım birazcık konuşmamda değişik olacak sanırım. Kusura bakmayın şimdiden. Ciddi bir kıskançlık enerjisinde geliyor aklınızdaki kişi. Size karşı şu an ciddi bir kıskançlık çalıştırıyor. Kendisi sorumluluk almak istemeyen enerjilerde geliyor ama Sizinle ilgili de yani sizi de bırakmak istemediği enerjilerde aynı zamanda şu an size karşı birazcık şüphe enerjisi çalıştırıyor. Hayatınızda biri olup olmadığına dair ciddi bir sıkıntı da diyebiliriz aklınızdaki kişi için. Sizi nasıl görüyor dediğimizde sizi birazcık sert ve soğuk enerjilerde görüyor kendisine karşı. Ve burada şöyle bir şey var. Sizi ciddi şekilde büyüleyici bulduğu enerjilerde. Şu an enerjinizin çok çok güzel olduğunu, girdiğiniz her ortamda dikkat çeken bir yapınız olduğunu düşünüyor aklınızdaki kişi. Ve diyor ki bana karşı çok soğuk ama onun öyle güzel enerjisi var ki girdiği her ortamda kendisini gösteriyor ve bu durum beni sinirlendiriyor diyor aklınızdaki kişi. Evet, bakalım kalbinden neler geçirmiş bu gece. Bir iletişime geçme isteği var aklınızdaki kişide. Bu genel <laughs> olarak birazcık kıskançlık enerjisinden dolayı olabilir. Artık burada bir şeyleri netleştirmek isteyen enerjiler de geldi kalpte. Şöyle söyleyeyim, zekasını kullanarak artık başarı elde etmek, yani bu ilişki içerisinde başarı elde etmek istediği enerjilerde geliyor aklınızdaki kişi. Ben her şeyi yapabilecek enerjideyim dedi bir durumda şu an bu gece. Ciddi bir hızlı iletişime geçme isteği var. Çok fazla iletişim kartı geldi. Umarım bu enerjileri devam ettirebilir. Şimdi değnek sekizlisi de büyücü kartı da ve kupa süvarisi de bize iletişime geçmekten bahseder. Ciddi bir iletişime geçme enerjisi var aslında aklınızdaki kişide. Umarım devam ettirebilir. Şimdi burada sizinle özellikle tutkusal olarak da bu kıskançlık enerjisinin fazla olmasından dolayı iletişime geçip bir şeyleri netleştirmek istediği enerjiler de geliyor. Kupa şövalyesiyle geliyor ve kupa şövalyesi der ki kadehlerin süvarisi bana gelsin çünkü kazanılan mal kalıcıdır. Tüm faydalarıyla beni sevindirir. Emin adımlarla, aşk ve tutkuyla bir haber getirmek istiyorum, vermek istiyorum ve bu haberle de zafer kazanmak istiyorum diyor kalpte aklınızdaki kişi. Burası çok güzel geldi. Aslında kıskançlık enerjisi çok fazla etkilemiş aklınızdaki kişiyi. Bu yüzden aşkla güzel bir haber, iletişime geçme durumu olabilir size karşı. Aradaki bu durum, sıkıntılı durum ya da bu kıskançlık durumu diyeyim, ciddi bir üzüntü yaratmış aklınızdaki kişide. Birazcık kendisini kontrolden çıkmış hissediyor diyebiliriz. Burada zihniyle kalbi arasında gidip gelen enerjiler de geldi. Aslında burada kalbi artık iletişime geçmesi gerektiğini, çünkü bir şeylerin onu rahatsız edici şekilde değiştiğini ve artık kontrol altına alması gerektiğini, yoksa Ciddi bir kayıp yaşayacağını söylüyor ama zihni onu tutuyor diyebilirim. Şöyle artık bazı şeylerin ama net farkına vardığı enerjilerde, yani ne kadar gidip gelse de zihin ve kalp arasında kendini kontrol etmeye çalışsa da burada şunun net farkında ama ben şu an bir adım atmazsam gerçekten kaybediyorum. Artık ciddi bir kayıp durumu olacak. Bu zamana kadar bunu hissetmemiş. Bu zamana kadar sizin hep geri geleceğinizi ya da sizin hep orada beklediğinizi düşünen enerjilerdeymiş. Ama artık böyle olmadığını düşünüyor. Ciddi bir sıkıntılı sürecin olduğunu ve burada kendi içine döndüğünde kıskançlıktan böyle kendini kaybettiği enerjilerde geliyor aklınızdaki kişi. Ciddi bir kıskançlık enerjisi var ve bu durum onun aslında kendine karşı güvenini de sarsmış ve artık burada bir dönüşüme uğramazsa, bir değişime uğramazsa, artık aydınlanmazsa tam olarak hem sizi hem de o kendine karşı olan güveni kaybedeceğini söylüyor kalpte aklınızdaki kişi. Ciddi bir kıskançlık enerjisi var. Şimdi sistem bize ne der bu konuyla ilgili? Bu gece kalbinden sadece üzüntü ve kıskançlık durumları geçmiş ve kaybetmekten korkuyor fazlasıyla. Ciddi bir kayıp korkusu var. Oh. Şöyle söyleyeceğim. Bu kartın <laughs> böyle gelmesi kötü oldu. Burada ciddi bir sıkıntılı süreçten geçmiş olabilirsiniz. Farklı enerjiler dahil olmuş olabilir hayatınıza. Özellikle bir anne figürü, gücünü kötüye kullanan birisi bu ilişkinin üzerine böyle ciddi negatif enerji çalıştırmış olabilir. Ve bu ilişkiniz için hani felaket diyebileceğimiz o ciddi kasırga sürecini ortaya çıkarmış. Ama yıldız kartı geldi. Yıldız kartı şifa enerjisinden bahseder bize. Ve artık bu durum yavaş yavaş ortadan kalkmaya başlamış ve bu durum aslında sistemin devreye girmesiyle yıkılan kule kartı geldi. Çünkü artık dengelerin oturması gereken durumun oluşması sağlanmış. Burada hata kartına da çekeceğim. Normalde buraya kart çekmiyorum ama burası kötü geldiği için çekmek istedim.
Evet, aklınızdaki kişi de bazı konularda ciddi hatalar yapmış. Örneğin annesi ise bu kişi annesine güvenmiş olabilir, bu tarafı tutmuş olabilir vesaire vesaire ya da farklı bir dişil enerji ise o tarafa kaymış olabilir, öyle diyeyim. Artık bu durumu burada görmesi gereken gerçek şeyleri görüp olgun olması gereken kişi moduna geçebilmek için bunları yaşamış diyebilirim. Ciddi bir süreçten geçmiş aklınızdaki kişi. Çok ağır geldi burası. Evet, devam edelim. Bu yüzden bunları yaşamışsınız ama artık bu süreç yavaş yavaş ortadan kalkmaya başlıyor dedi kartlar. Şimdi düşündükleri böyleydi, kalbinden geçenler böyleydi. Neden eyleme geçemiyorsun dediğimizde buna bakalım. Şimdi dönüşüm ne güzel şey, kelebek ruhu geldi. Çok güzel bir karttır. Evet, burada dönüşümün olması gerektiğini zaten diğer kartlarda da çıkmıştı. Burada da tekrarlamış oldu. Bu süreç şu an dönüşüm süreci olduğu için aklınızdaki kişinin çok net harekete geçemiyor. Şu an daha ağır enerjiler de geliyor. Burada aklınızdaki kişinin yani ciddi olarak canı yanıyor. Sıkıntılı bir süreçte ama şunu da söyleyeyim. Yani şöyle bir durum var. Burada uyan arkadaşlarım aslında üçlü bir ilişki durumu da olabilir kılıç üçlüsüyle beraber. Üçüncü kişiler bu ilişkiye dahil olmuş olabilir. Partner de olabilir, ailevi durumlar da olabilir ki bir anne enerjisi geldi açıkçası. Burada aklınızdaki kişinin ciddi bir pişmanlık sürecinde olduğunu söyleyebiliriz. Ciddi bir vicdan azabı ve pişmanlık enerjisi var ve ruhen de şu an çok kötü. O yüzden biraz kendisini toparlaması gereken enerjiler de geliyor. Bu sürece kadar biraz kendini kandırmış olabilir, gerçekleri görememiş olabilir. Ama artık bu durumun şifalandığını söylüyor kartlar bize yıldız kartıyla beraber. Şöyle söyleyeceğim, İmparatoriçe kartı tekrar çıktı. İmparatoriçe burada anneyi de temsil ediyor olabilir. Dediğim gibi farklı bir dişil enerjiyi de temsil ediyor olabilir. Burada kendi durumunuza göre alın lütfen. Ama bu durumun artık şifalanmaya başladı. Bu üçüncü kişi durumunun artık şifalandığını, şifalanmaya başladığını sürecin söyleyebiliriz. Aklınızdaki kişi de bu süreçte yaşadığı sıkıntılı durumları psikolojisini toparlamaya çalışıyor.
Dedi kartlar. Şimdi burada ruhsal bağlılığının bu zamana kadar çok farkında olmayan bir aklınızdaki kişi var. Yaptığı ya da yaşadığı şeylerin çok net farkına varamamış ve daha önce dersini alamadığı konulardan tekrar sınanmış diyebiliriz. Duygularından kaçan enerjiler de geliyor. Çok fazla duygularını görmek istememiş bu zamana kadar ve bu yüzden de hatalar yapmış. Fazla ego enerjisi var ve ilahi mesajları dinle kartıyla bu imparatoriçe enerjisiyle aslında sistem onu uyarmış bazı konularda imparatoriçe ile ilgili ama o bunların çok net farkına varamamış ve ya da siz uyardığınızda da ego yapıp bunları kabul etmemiş de olabilir. Bu yüzden bu sıkıntılı süreçler yaşanmış ve bu durumda şu an kendini toparlamaya çalışıyor diyebiliriz genel manada. Döngü kartıyla beraber yaşam döngüleri dedi ve şimdi aklınızdaki kişi sürekli aynı sıkıntılardan sınanıyor olabilir. Ciddi bir güvensizlik enerjisi aktif, korku enerjisi aktif ve bu yüzden hep bu tür durumları kendisine çekiyor olabilir aklınızdaki kişi. Böyle geliyor. Kendi içindeki gücün farkına varmayan ve derslerini alamayan bir aklınızdaki kişi var burada. Bir evliliği olabilir. Yani uyan arkadaşlarım alsın sadece bir evlilik durumu olabilir. Bununla ilgili, bu durumla ilgili aslında yapması gereken şeyleri yapamayan enerjilerde, yapmayan enerjilerde daha çok böyle sessiz kalma enerjilerine geçiyor aklınızdaki kişi. Ya da böyle bir durum yoksa da aslında evlilikle ilgili düşünceleri olmasına rağmen çok net kendi hayatını kendi sürdüremeyen enerjilerde geliyor. Yani daha çok bu imparatoriçenin enerjisi çok fazla gibi aklınızdaki kişinin üzerinde ve bu yüzden o enerjiden korktuğu için, yani bunu illa kötü enerji olarak değil de örneğin annesidir, çok fazla baskı yapıyordur ve sindirmiştir örneğin. O yüzden hep kendini geri çeken enerjilerde geliyor olabilir. Birazcık şey geldi bu açılım bu geceki. Şimdi bu kişinin artık kendi gücünün farkına varıp yükselmesi gerekiyor. Dengeleri kurması gerekiyor. Ve aradaki duygunun, aşkın farkına varıp yapması gereken şeyin gerçekleri görüp gerekli olan şeyleri yapması gerekiyor dedi kartlar. Şimdi bu durumla ilgili 5 kart çekelim. Evet, kaçma enerjisi yine geldi.
Şimdi bu kişi daha önceki durum yaşadığı şeylerle ilgili de yüzleşmekten korkan enerjilerde ve yanlış yaptığını da düşünüyor. İlişkinin büyümesiyle ilgili ciddi korkuları var. Yani burada ya da sıkıntı çıktığında, büyümeye engel olan bir şeyler ortaya çıktığında sürekli kaçma enerjilerine geçiyor. Kendine güveni olmayan bir aklınızdaki kişi var. Ekstradan da ne duygularını size net gösterebiliyor. Ve burada duygusunu göstermediği gibi arkanızdan iş çeviren enerjilerde de olabilir. Yani maskelerle de size geliyor olabilir aklınızdaki kişi. Ama bu durumu düzeltmek istiyor mu? Aslında istiyor. Ama şimdi şöyle söyleyeceğim. İlk baştaki gelen enerji de öyleydi. Güvensizlik. Hem şimdi güvensizlik enerjisi olan bir kişi hayatına hep bu tarz şeylerden sınanmak için aynı enerjileri çeker. Ve yani burada örneğin kendine güvenilmemesinden de korkuyor olabilir bu kişi. Bu korkudan dolayı bu durumları çekip gerçekten de güvenilmeyecek bir insana da dönüşüyor olabilir genel manada. Burada düşünmeyi, çekim yasasını, enerjileri doğru tarafa yöneltmek gerekiyor. Çünkü örneğin aldatılmaktan korkarsanız sürekli aldatma, aldatılmayla ilgili düşünceler beyninizde dönerse sistem size, çünkü bilinçaltı orada aldatılmayı, aldatılmak istemiyorum dediğinizde onu istemiyorum olarak değil, aldatılmak kelimesi olarak aldığı için ve bilinçaltı her zaman sizi haklı çıkarmaya çalıştığı için oradaki oluşan enerji bilinçaltınızda sisteme yayılan frekans aldatılmak olur ve sistem sizin karşınıza sizi aldatacak kişileri çeker. Ya da hayatınızda biri varsa da o kişinin sizi aldatması yönünde durumlarla karşılaştırır. Öyle söyleyeyim. Umarım anlatabilmişimdir. O yüzden kendi düşüncelerinizin ne kadar önemli olduğunu, zihninizden, kalbinizden geçen duyguların, düşüncelerin hayatınıza ne kadar yön verdiğinin önemini lütfen anlayın. O yüzden negatifte olmaktansa pozitif enerjilere çekmek her zaman daha iyidir. Bilinçaltı hiçbir zaman, daha doğrusu bilinçaltı hayalle gerçeği ayırt edebilen yapıda değildir. O yüzden kurduğunuz hayalleri bile gerçek olarak algılar ve o gerçekliği size yaşatmak için çalışır. Evet. Şimdi karşınızda olsaydı size hangi 3 mesajı verirdi? Rüyalarımda seni görüyorum dedi. Yapamam, egomu yenemiyorum. Sen benim ruh eşimsin. Bizi zorlayan hep karmalarımız dedi. Biraz egosu fazla bir aklınızdaki kişi var. Net olarak geliyor. Biraz sıkıntılı. Kendi sıkıntılı olduğu gibi biraz ailesi de sıkıntılı.
Bu ilişki için 3 tane romantik melek kartlarından alalım. Şimdi gerçek sevgide de bu hayatının aşkı, dünyadan soyutlanma zamanı, inzivaya çekilmek, birlikteliğin üzerinde çalış, ilişkine bir şans ver dedi. Umarım değişim ve dönüş gelir ve verdiğiniz şansı hak eder. Şimdi videoyu izleyen arkadaşım, kadınsan eğer, aklındaki kişinin 3 tane mesajını alalım sana. Bu sorgulamaların yüzünden bir adım öteye gidemiyoruz. Bana güvenmeyi öğrenmelisin dedi. Güven temamız. Bu ilişkide erkeğin kafasını karıştıran üçüncü kişiler var. Kararlarını alırken tüm fikirler ona ait değil. Zaten bu da çıktı. Yakın çevreme senden bahsediyorum. Herkes bir melek olduğunu anlayacak. <laughs> Umarım annesine de bahsediyordur. Şimdi burada anne enerjisi, yani burada şey için söylemiyorum ama bir anne enerjisi fazlasıyla geldi. Burada anne olan arkadaşlarım yanlış anlamasın. Ben de bir anneyim. <laughs> Ama yani burada bazı, yani her anne aynı şeyde olmadığı için. Şimdi videoyu izleyen arkadaşım, erkek sana da 3 mesaj alalım. Önüme çıkardığın her türlü engeller canımı sıkıyor dedi. Seni tanıdıktan sonra başka kimseyi gözüm görmüyor dedi. Çok güzel geldi. Ruh eşim hayatımı bir ışık gibi aydınlattın dedi. Güzel geldi. Siz de uyanları aldım kabul ettim deyin lütfen. Uygun olmadığını düşündüklerinizde sisteme kaynağı iade edebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, abone olabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.